Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle kırk bir bin beş yüz seviyelerindeyiz ve ciddi bir yükseliş geldi biliyorsunuz bu hafta ve bu yükselişin devamının gelip gelmeyeceğini şu an için tabii ki merak ediyoruz. Öncelikle haftalık kapanış var bugün ve haftalık kapanış biliyorsunuz Bollinger orta bandı şu an için elli bir bin dolar seviyesinde ve bu seviyenin altında kapanışlardan sonra Bollinger alt bandı test etmiştik. Genel olarak geçmiş grafiklere baktığımız zaman da Bollinger alt bandı test edildikten sonra genelde buradan gelen tepki yükselişleri Bollinger orta bandına kadar devam ediyor ve şu an için bizim tabii ki bu tepki yükselişinin elli bir bin dolar seviyelerine kadar devam edip etmeyeceği tabii ki önemli. Önümüzdeki süreçte bunu takip ediyor olacağız. Orta bandından düşüş mü gelecek? Tekrar orta bandın üzerine mi çıkacak? Bunları göreceğiz arkadaşlar önümüzdeki süreçte. Ama genel olarak bu şekilde olmuştur. Eğer Bollinger alt bandı test edildiyse bundan sonraki süreçte Bollinger orta bandına kadar yükselişin gelmesi beklenir arkadaşlar. Hemen buradan M A Ribbon açtığımız zaman haftalık kapanış seviyesi olarak biliyorsunuz M A Ribbon'un altındayız ve yüz haftalık hareketli ortalama üzerinde bu bölgede tutunduk ve bu bölgeden güç alarak, destek alarak şu an için otuz beş bin yedi yüz yetmiş seviyesi, yüz haftalık hareketli ortalama ve kırk üç bin iki yüz kırk beş seviyesi buradaki beyaz elli beş günlük üstel hareketli ortalama direnç noktası. Tabii ki bu seviyenin üzerinde kapanışlar bizim için gayet olumlu olacaktır. Bu seviyelere kadar yükselişler gelecek mi gelmeyecek mi bunu önümüzdeki süreçte göreceğiz arkadaşlar. Hemen buradan üç günlük grafiği göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada önemli bir husus var. Bakın üç günlük grafikte hemen aşağıda M A C D'yi açalım arkadaşlar. En son hatırlarsanız burayı kapatalım. Bu bölgede M A C D bir al sinyali vermişti arkadaşlar. Bakın bu bölgede uzunca bir süre en son sat sinyalini bu seviyelerde yaklaşık elli sekiz bin beş yüz seviyelerinde sat sinyali vermişti M A C D. Daha sonra fiyatlar yükselmesine rağmen M A C D al sinyaline dönmedi ve düşüş devam etti. Nereye kadar? yirmi dokuz bin dolar seviyelerine kadar. Ve bu bölgede biliyorsunuz M A C D bu bölgede al sinyali verdi ve buradaki momentum barlarına baktığımız zaman kırmızıdan yeşile doğru dönüyor ve sıfırın üzerine çıktıktan sonra yükselen trend başlıyor arkadaşlar. Nereye kadar? altmış dokuz bin yetmiş bin dolar seviyelerine kadar devam eden bir yükseliş. Tabii ki arada burada bir M A C D'de bir sat ve al sinyal oluştu. Hatırlarsanız burada elli üç bin dolardan kırk bir bin dolar seviyelerine kadar düşmüştü. Daha sonra M A C D altmış dört bin dolar seviyelerinde sat sinyali verdikten sonra bir daha asla al sinyali vermedi arkadaşlar. Hemen buraya baktığımız zaman burada T dokuz alım sinyallerini açalım. Bakın bu bölgeden açtığımız zaman M A C D ilk defa arkadaşlar alım sinyali veriyor. Şu an için bir kesişim var. Henüz kesişmiş bir durum söz konusu değil. Grafiği isterseniz biraz daha büyütelim. Şu şekilde daha net göreceksiniz. Şu an için bir kesişim var. Tabii ki bu bölgeden bir geri çekilme olursa bu tam, tamamıyla kesişim e, kesişmeden aşağı doğru boynunu çevirebilir. Mavi hareketli ortalama. Şu an için bir kesişim var. Eğer özellikle Bitcoin tarafında bir geri çekilme olmazsa bu seviyelerde devam ederse buradaki kesişim gerçekleşecek ve kesişim gerçekleştikten sonra bakın bu bölgede de momentum barları sıfır bölgesinin üzerine çıkıyor arkadaşlar. Bu önemli. M A C D'de bir alım sinyali ve Bitcoin tarafında artık bir yükselişin başlayacağını söyleyebiliriz. Bu gayet olumlu bir alım sinyali arkadaşlar. En son bu şekilde gayet güzel bir şekilde çalışmış. Yine çalışacağını düşünüyorum arkadaşlar Bitcoin tarafında. Hemen burayı kapattığımız zaman günlük bazda grafiğimizi açtığımız zaman grafiği açalım arkadaşlar. Şu an için bakın bu bölgede biz kırk bir bin dokuz yüz elli seviyesi direnç noktasını geçmekte başarılı olamadık. Burası nereden geliyor arkadaşlar? Bu çok çok önemli. Hemen grafiği açtığımız zaman kırk bir bin dokuz yüz elli seviyesi bakın bu bölgede bir direnç noktası vardı. Yine bu bölgede bir direnç noktası, bu bölgede bir direnç noktası ve bu bölgede de bir destek alarak destek noktasıydı. Şu an direnç olarak takip ettiğimiz noktalar arkadaşlar kırk bir bin dokuz yüz elli seviyesinin üzerine atıp atamayacağımız şu an için önemli. Tabii ki günlük bazda burada bir T dokuz alım sinyali gelmişti. Yine bu bölgede de bir T dokuz alım sinyali gelmişti. Bunu da dünkü yayınımızda sizlere bahsetmiştim. Çünkü bu bölgede de iki defa T dokuz sinyalleri gelmişti ve yükseliş başlamıştı. Yine bu bölgede iki defa aynı şekilde T dokuz alım sinyali geldi ve yükselişin devamının gelip gelmeyeceğini tabii ki merak ediyoruz arkadaşlar. Bu seviyenin yukarı yönlü kırılıp kırılmayacağını. Tabii ki biraz önce M A C D'ye baktığımız zaman gayet olumlu yukarı yönlü kırılmasını bekliyoruz. Hemen dört saatlik zaman diliminde son duruma bakalım arkadaşlar. Evet, şu an için dört saatlik zaman diliminde yatay hareket devam ediyor. Bu bölgede kırk bir bin dokuz yüz elli seviyesi şu an için direnç olarak takip ettiğimiz nokta. Dün biliyorsunuz bu seviyeye kadar, yani buradaki kırk bin sekiz yüz seksen sekiz seviyesi destek noktasıydı. İlk destek noktamız bu seviyeye kadar bir geri çekilme yaşandı. Daha sonra tekrar tepki yükselişi geldi ve şu an için yatay hareketine devam ediyor arkadaşlar.
Tabii ki bu seviyede yukarı yönlü bir kırılım mı gelecek yoksa aşağı yönlü bir düşüş mü gelecek? Bu çok çok önemli. En son hatırlarsanız bu bölgede özellikle dört saatlik zaman diliminde M A Ribbon'un yukarısına atamamıştık ve bu bölgede bir satış gelmişti. Şu an için baktığımız zaman da bu bölgede yukarı yönlü mü yoksa aşağı yönlü bir hareketin gelip gelemeyeceğini kestirmek gerçekten zor. Fakat şu şekilde baktığımız zaman bakın hatırlarsanız burada düşüş gelmişti. Tabii ki bu bölgeden bir tepki yükselişi nereden dönmüştü? otuz sekiz bin dokuz yüz seviyelerinden daha sonra bir geri çekilme yine otuz beş bin beş yüz seviyeleri destekti. Bu otuz dokuz, otuz sekiz bin dokuz yüz seviyesine varmadan bir geri çekilme, yine bu bölgede otuz sekiz bin dokuz yüz bölgesini geçememiştik. Daha sonra bir geri çekilme ve bu bölgede burayı kırıp geçmiştik. Bakın bir defa bu bölgeyi denedik. Daha sonra ikinci, üçüncüyü denedikten sonra dördüncü de bu bölgeyi yukarı yönlü kırmıştık arkadaşlar. Genel olarak baktığımız zaman buradaki alçalan trende de baktığımız zaman bakın birinci, ikinci ve üçüncü denememiz olmuştu. Dördüncü denememizde bu bölgeyi yukarı yönlü kırdık arkadaşlar. Şu an için tabii ki burayı ilk defa temas ediyoruz. Uzun bir aradan sonra ilk temas ettiğimiz durum. Bu bölgeden geri çekilme olabilir mi? Olma ihtimali var arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi yukarı yönlü kırma durumu da var şu an için. Tabii ki Bitcoin'in ne tarafa gideceğini kestirmek gerçekten zor arkadaşlar. Hacim tarafına baktığımız zaman dört saatlik zaman diliminde şu an için hacmin azaldığını görebiliyoruz. Tabii ki yatay bir hareket yaptığı için hacmin azalması gayet normal olur arkadaşlar. Tabii ki bu bölgede özellikle bakın bir fincan kulp formasyonu vardı burada. Şu an için bu fincan kulp formasyonu formasyon hedefine bakalım. Yaklaşık bu seviyelerden aldığımız zaman kırılım noktası hemen hemen burası arkadaşlar. Yaklaşık bize kırk üç bin üç yüz seviyelerini gösteriyor. Yani kırılımın sanki yukarı yönlü olma ihtimalinin olacağını şu an için henüz formasyon hedefine ulaşmamış. Tabii ki bazen ulaşmadan geriye dönebilir ama yukarı yönlü kırılımın gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Şu an için tabii ki yüzde elli bir diyebiliriz arkadaşlar. Yani bunu kırılım aşağı yönlü gelince veya yukarı yönlü gelince ben bildim veya aşağı yönlü gelince ben bildim diye bir durum yok. Şu an için nereye kırılacağı belli değil arkadaşlar. Genel olarak grafiğe baktığımız zaman tabii ki Bitcoin'in yükselişine devam etmesi gerekiyor. Ama tabii ki buradan da bir düzeltme içerisine girebilir. Bunu şu an için kimsenin bilme şansı maalesef yok arkadaşlar. Tabii ki dört saatlik zaman diliminde burada iki yüz günlük hareketli ortalama destek olarak yaklaşık kırk bin altı yüz elli sekiz seviyesi şu an için önemli destek noktamız. Aynı zamanda bakın buradan bir günlük grafikte en tepe noktadan dip noktaya bir Fibonacci aldığımız zaman şu an için destek direnç noktaları bakın bu bölgede kırk üç bin altı yüz altmış dokuz seviyesi bizim takip edeceğimiz önemli direnç noktası şu an için. Eğer kırk bir bin dokuz yüz elli seviyesi kırılırsa bu seviyeye kadar yükselişin devam etmesi beklenir. Aşağıda da Biliyorsunuz kırk bin sekiz yüz seksen sekiz ve altında da kırk bin altı yüz otuz sekiz seviyesi. Yani biraz önce gösterdiğimiz hem iki yüz günlük hareketli ortalama hem de Fibonacci sıfır nokta iki yüz on dört seviyesi destek olarak takip edeceğimiz nokta arkadaşlar. Bu iki nokta arasında şu an için Bitcoin hareketlerine devam ediyor. Tabii ki bu seviyelerden geri çekilmeler neresi arkadaşlar? kırk bin altı yüz otuz sekiz, eğer aşağıda otuz dokuz bin altı yüz elli ve onun altında da otuz dokuz bin üç yüz seviyeleri şu an için destek olarak takip edeceğimiz nokta. Yukarıda kırk bir bin dokuz yüz elli, eğer ki bu seviye yukarı yönlü geçilirse kırk üç bin altı yüz altmış dokuz seviyesi direnç olarak takip edeceğimiz noktalar arkadaşlar Bitcoin tarafında. Hemen nereye geçelim? Totale bakalım arkadaşlar. Totaldeki durum nedir? Evet, totaldeki genel durum şu bölgeden gelen alçalan trend kırılmış durumda ve aynı zamanda şu an için Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesi üzerine attık. bir nokta sekiz yüz altmış beş trilyondu burası. An itibariyle bir nokta sekiz yüz yetmiş beş trilyon dolardayız. Ve tabii ki bu seviyenin üzerinde kalmamız yükselişimizi iki trilyon seviyelerine kadar devam etmemizi sağlar arkadaşlar. Eğer ki bir seksen altı, bir sekiz yüz altmış beş destek seviyesi üzerinde tutunmaya devam edersek, burası önemli bir destek seviyesi arkadaşlar, dirençti. Şu an için de bu seviyenin üzerindeyiz. Bu seviyenin üzerinde kalmamız bizim açımızdan çok çok iyi olur. Tabii ki markete para girişinin hızlı bir şekilde devam etmesi, özellikle bu seviyeden gelen alçalan trendi, yani iki trilyon dolar seviyesini yukarı yönlü geçmemiz markette gayet olumlu olacaktır. Tabii ki bu seviyeyi takip edeceğiz arkadaşlar. bir sekiz yüz altmış beş aşağıda destek seviyesi, an itibariyle iki trilyon yukarıda direnç seviyesi. Peki Total ikideki durum nedir? Hemen ona bakalım. Total ikide de benzer bir durum. Alçalan trend burada da kısa mesafedeki alçalan trend kırılmış durumda. Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz destek seviyesi üzerindeyiz. Yine benzer bir görüntü arkadaşlar. Buradaki destek seviyesi şu, şu an için bir nokta sıfır iki seksen seviyesi ve yukarıda da bir on beş seviyesi şu an için direnç olarak takip edeceğimiz noktalar. Tabii ki buraların yükselişi, markete para girişinin olması Bitcoin fiyatlarına, altcoin fiyatlarına olumlu yansıyacaktır arkadaşlar. Tabii ki ciddi manada yükselişlerin olabilmesi için markete bir hayli para girişi olması lazım ve özellikle ana alçalan trendin kırılması gerekiyor. Peki dominans tarafına baktığımız zaman biliyorsunuz yüzde kırk iki nokta elli sekiz seviyesi direnç noktasıydı. Bu seviye Fibonacci direnç noktası, buradan geri bir dönüş olmuştu. Ve şöyle baktığımız zaman M A Ribbon'u açtığımız zaman arkadaşlar bakın M A Ribbon yüz günlük ve yirmi günlük hareketli ortalama destek noktasından geri dönüş oldu. Ve şu an için yüzde kırk bir nokta seksen yedi Fibonacci destek seviyesinin üzerindeyiz. Tabii ki bu seviye üzerinde kalmamız yüzde, yukarıda yüzde kırk iki nokta elli sekiz seviyesi direnç noktasına doğru hareketlerin devamının gelmesi demektir arkadaşlar. Tabii ki bu seviyede şu an için bakın bu bölgede bir yükseliş, buradaki kırılım şu an için gerçekleşmiş durumda. Kırıldıktan sonra kırdığı direnci test edip yukarı yönlü hareketin devamının gelmesi beklenir arkadaşlar. Hemen şöyle grafiği yaptığımız zaman bakın bu bölgeden gelen kırılım, yukarı yönlü gelen kırılım gerçekleşmiş durumda ve yükselişin devam etmesi beklenir. Dominans tarafında arkadaşlar şu an için takip edeceğimiz direnç noktaları biraz önce söylediğim gibi. Peki U S D T dominansına bakalım arkadaşlar. Bu önemli biliyorsunuz. U S D T dominansını dün detaylı bir şekilde sizlere anlatmıştım. Hemen şurada kapattığımız zaman grafikleri bakın yükselen bir trend vardı arkadaşlar. Ve bu yükselen trend burada destek olarak aldığımız noktalar ve şu an için bu seviye aşağı yönlü kırıldı ve kapanışlar yaptı. Bu çok çok önemli arkadaşlar. Neden önemli? Çünkü dün de bahsettiğimiz gibi U S D T dominansının yüzde dört nokta doksan seviyelerinden aşağı yönlü devam etmesi Bitcoin tarafında yükselişin başlaması demektir. Ve bu bölgedeki şu an için yükselen trend aşağı yönlü kırılmış durumda ve bu düşüşün devam etmesi anlamı gelir. Düşüşün devam etmesi demek Bitcoin tarafında yükselişin geleceği anlamı taşır arkadaşlar. Şu an için ilk hedef noktamız yüzde üç nokta yetmiş bir seviyesi. Bakın bu seviyeler önemli. Tabii ki burada destek noktaları var şu an için. E, dominans tarafında daha önce destek olarak çalışmış noktalar neresi arkadaşlar? Yaklaşık bu seviyeler. Bakın zaten yüzde dört nokta on bir seviyesi destek noktasından geri dönüş yapmış durumda. Hemen M A Ribbon açtığımız zaman da bakın dört saatlik zaman diliminde sizlere bahsetmiştim. Bu seviyede aşağı yönlü kırdıktan sonra buradaki iki yüz günlük hareketli ortalama hedef olarak takip edilebilir. Şu an için iki yüz günlük hareketli ortalamanın altındayız. Direnç olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda günlük bazda Bollinger bandına baktığımız zaman da bakın burada da Bollinger orta bandın altına indiğimizi net bir şekilde görebiliyoruz. Hemen M A Ribbon'u da açalım bu seviyede. Şu an için M A Ribbon'un alt destek noktası yüzde dört nokta sıfır bir seviyesi burası. Bu seviyenin aşağı yönüne geçilmesi yüzde üç nokta yetmiş bir seviyesine kadar düşüşün devam etmesi demektir. Tabii ki bu düşüşlerin olması Bitcoin tarafında biraz önce bahsettiğimiz kırk üç kırk dört bin dolar seviyelerine doğru yükselişin devam etmesi anlamı taşır. Peki Ethereum tarafında biliyorsunuz Ethereum'da üç bin dolar seviyesi hedef olarak takip edilebilir demiştim sizlere ve M A Ribbon'u açtığımız zaman da bakın arkadaşlar bu seviyelerde Ethereum formasyon hedefi şu an için bahsettiğim hedef gerçekleşmiş durumda. Hemen günlük bazda grafiğimizi açtığımız zaman bakın bu bölgeden gelen bir alçalan trend var. Bakın alçalan trend direnç noktasında şu an için tabii ki bu seviyenin yukarı yönlü geçilmesi Ethereum'da inanılmaz bir alım sinyalidir.
Tabii bu seviyenin yukarı yönlü geçilmesi ve kapanışlar yapması Ethereum tarafında artık üç bin beş yüz dolar seviyelerini, üç bin sekiz yüz dolar seviyelerini konuşuyor olabiliriz arkadaşlar. Şu an için bu seviyenin yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Eğer bu bölge kırılamaz, buradan tekrar aşağı yönlü bir düşüş olursa iki bin altı yüz elli sekiz dolar seviyesi ilk hedef noktası arkadaşlar, ilk destek noktası arkadaşlar. Bu bölge yukarı yönlü geçilir, kırılım gelirse, yani burada bir kapanışlar gelirse o zaman üç bin beş yüz dolar seviyesi takip edeceğimiz ilk direnç noktasıdır arkadaşlar Ethereum tarafında. Tabii ki bu bölgenin kırılması demek Ethereum'da ve diğer altcoin'lerde artık yükselişlerin biraz daha hızlanması demektir arkadaşlar. Tabii ki şuradan da ana alçalan trend noktamız var biliyorsunuz, bu bölgeden gelen, hemen onu da aldığımız zaman bu da yaklaşık şu an için üç bin beş yüz dolar seviyelerinden geçiyor. Yani buradan gelecek kırılım dolayısıyla bizim nereye kadar arkadaşlar? Buradaki ana alçalan trendin bulunduğu bölgeye kadar yükselişin devam etmesi anlamı taşır arkadaşlar. Evet, altcoin'lere bakalım. Yorumlar kısmına yazılan dün altcoin'ler var. Öncelikle Cake Cake'den başlayalım. Cake'deki durum nedir? Evet, ana alçalan trend şu an için yukarı yönlü kırılmış değil arkadaşlar. Bakın buradan gelen alçalan trend yukarı yönlü kırılmış değil. Tabii ki fiyat olarak baktığımız zaman da şuradaki sarı çizgiyi kaldıralım, daha net göreceksiniz. Bakın daha önceki fiyatların gerçekten dip seviyelerin altına inmiş durumda. Yani Bitcoin'in özellikle yirmi dokuz bin dolar seviyesine düştüğü fiyatların altına inmiş durumda. Gerçekten bu seviyeler alım seviyeleri, alım seviyeleri midir Cake için? Gerçekten alım seviyeleridir. Yani Cake bugün buradan daha önce kırk dört doları görmüş ve an itibariyle sekiz dolar olan e, Cake veya Cake ismi ne derseniz arkadaşlar, bu fiyatlardaysa bu bölgelerden kademeli bir şekilde alım yapılabilir. Tabii ki daha garanti olsun deniliyorsa buradaki dokuz kırk beş seviyesinin üzerine çıktıktan sonra alım yapılabilir arkadaşlar. Cake tarafında şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. C R'ye bakalım arkadaşlar. C R'deki durum nedir? Evet, C R'ye baktığımız zaman da o da fiyat olarak baktığımız zaman yirmi dokuz bin dolar seviyesi. Yani yirmi, Aralık ayındaki fiyat gerçi burası ama yirmi dokuz bin dolar seviyesi neredeki fiyatı hemen ona bakalım. Yaklaşık burası arkadaşlar. Neresiymiş? sıfır on bir seviyeleriymiş. Tabii ki C R'de ciddi bir yükseliş olmuştu. Şu an için bu seviye daha önce buradan ciddi yükselişten sonra düzeltme yaptığı seviye arkadaşlar yaklaşık sıfır kırk yedi seviyeleri. Bu seviyeleri test ettikten sonra bakın nokta olarak bu seviyeyi test etti. Aynı zamanda buradan gelen yükselen trendin üzerinde kaldı arkadaşlar. Buradan da tabii ki yukarı yönlü hareketin devam etmesi beklenir. Tabii ki C R'ye iyi bir pozisyonda girmek isteniyorsa buradaki trend kırılımında girilebilir arkadaşlar. Veyahut da bakın bu bölgeden de bir alçalan trend aldığımız zaman da buradaki alçalan trend de yukarı yönlü kırılmış durumda. Yani bu bölgeden aldığımız zaman tepe noktası, bakın buradan bir nokta, burada da noktayı aldığımız zaman bu bölgedeki kırılımda da girilip yukarı yönlü hareketlerin devamında kazanç sağlanabilir.
Veyahut da ben garanti girmek istiyorum diyen arkadaşım sıfır yetmiş beş seviyesi üzerinde kapanışlar gördüğümüz zaman pozisyona rahat bir şekilde girebilir arkadaşlar. C H R tarafında şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. M A Ribbon tarafına bakalım arkadaşlar. Bunda durum nedir? Evet, M A Ribbon şu an için sıfır altmış yedi, yani buradaki altmış yedi seviyesinin geçilmesi, e, C H R tarafında gerçekten olumlu olacaktır. Onu da söylemek, e, söyleyelim arkadaşlar. Peki Gala tarafına bakalım. Gala'daki çok fazla soran arkadaşlarımız vardı. Hatırlarsanız Gala'yı tam şu bölgelerde analiz yapmıştık. Gala burası için hala dip seviyeler dememiştik arkadaşlar. Çünkü ciddi bir düzeltme olduysa bu şekilde. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bakın size gerçekten milyonluk bir bilgi. Bunu eğitim konularımda zaten anlattım ama burada da sizlerle paylaşalım. Tabii ki eğitim konularımda çok soran arkadaşlar var ama gerçekten zaman yetişmiyor arkadaşlar. Bazen bir video bir günümü alıyor. Bazen bir günde hiç video çekemiyoruz. Rahatsızlığımız oluyor. Sesimizde sıkıntı oluyor. Video çekmek çok çektiğimiz için bu tarz sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Bu tarz yükselişler olduğu zaman arkadaşlar bakın bu dip seviyeden en tepe noktaya bir Fibonacci çektiğiniz zaman Fibonacci sıfır nokta yedi yüz seksen altı veyahut da e, altı yüz on sekiz. Bakın altı yüz on sekiz altmış bir seksen seviyesi burası. Bazen bu seviyede kalamıyor. Daha sonra nereye? yedi yüz seksen altı seviyesi, bakın seksen sekiz seviyesi. Daha önce de söyledim analizlerde. sıfır yedi yüz seksen altı sıfır seksen sekiz seviyesi şu an için birçok altcoin'in bulunduğu konum arkadaşlar. Bitcoin tarafında eğer ki olumlu bir hareket gelirse, bir tepki yükselişi gelirse bazı altcoin'lerde ciddi, yani birçok altcoin zaten oralarda ama şu an için bazı altcoin'ler biliyorsunuz ayrışıyor arkadaşlar. Bugün Gala çıkıyor. Dün Kokos, biraz önce Kokos çıktı. Ee, dün biliyorsunuz grupta biz Tfuel'i paylaştık. Tfuel'de ciddi bir yükseliş yakaladık. E, Near'da yine bir grupta, grupta dün paylaşmıştık. İki gün önce ciddi bir yükseliş yakaladık. Bu tarz bazı altcoin'ler arkadaşlar marketten ayrılabiliyor. Yani Bitcoin'in yükselişinden bağımsız ayrılabiliyor. Bunlar hacimle alakalı. Yani bunu hem hacimle alakalı hem de grafiğin çok fazla sıkışması e, ve bugün içinde mesela Loopring'i paylaştım. Dün de analizini yapmıştım sizlere. Kendi grubumuzda Loopring'i paylaştım. Bakın bu bölgede hacim bu şekilde artıyorsa grafikte artık sıkışma, bakın bu şekilde sıkışma meydana gelmiş. Bir de hacim geliyorsa yükseliş devam ediyor. Tabii ki siz alıyorsunuz. Bu süreçte bir tane altcoin'e para yatırırsanız maalesef yatırdığınız altcoin gitmez. Yatırmadığınız altcoin'ler uçar. Böyle bir durum vardır. Onun için yedi sekiz tane altcoin almanız daha doğru olur. Çünkü hangisine hacim geleceğini bilemezsiniz. Bakın Gala'ya geldi, Kokos'a geldi, Jos'a geldi, Tufuel'e geldi, Nira geldi veya başka altcoin'ler. Bunlara hacimler geliyor ama Aynı grafik, aynı şekil, her şeyiyle aynı ama o, o altcoin yükselmiyor. Neden? Hacim gelmediği için arkadaşlar. Veya ona sıra gelmedi. Balinalar onu kaldırmak istemiyorlar belki şu anda. Onun için bu tarz yatırımlarda, altcoin'lerde on bin lira paranız varsa, örnek veriyorum beş altı tane altcoin'e para ayırmanız daha mantıklı olur arkadaşlar. Bakarsınız dört tanesi hareket etmez, bir tanesi hareket eder. E sizin para yatırmadığınız hareket eder. O zaman psikolojiniz bozulur. Yani canınız sıkılır. Ya benim yatırdığım neden yukarı gitmiyor da bunlar gidiyor? Oradan satarsınız, oraya geçersiniz. O hırsla ciddi paralar kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Onun için bu tarz hareket, bu tarz yatırımlarda çok fazla sepette altcoin tutmanız daha mantıklı olur. Hemen Gala'ya bakalım. Gala'daki şu an için Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz, Fibo düzeltme seviyesi burası önemli arkadaşlar. sıfır otuz yedi seviyelerine kadar yükselişin devam etmesini bekliyorum. Şu an için Gala benim elimde de var arkadaşlar. otuz yedi seviyesinde Galalarla vedalaşırım arkadaşlar. Bunu bilmenizi isterim. Yukarıya gidebilir mi? Gidebilir arkadaşlar. Burayı kırıp sıfır kırk altı seviyelerine kadar da devam edebilir. Ama bu otuz yedi seviyesinden bir geri çekilme olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben o şekilde düşünüyorum. Tabii ki sizler farklı düşünebilirsiniz. Evet, S N X'e geçelim arkadaşlar. S N X'teki durum nedir? Önemli bir trend. Bakın bu bölgeden bir trend aldığımız zaman birçok alt noktaya temas ettirdiğimiz zaman birçok nokta aşağı yönde kırılmış. Bakın biraz önceki Gala grafiğinden daha güzel bir grafik neredeyse arkadaşlar. İnanılmaz bir trend var. İnanılmaz bir kırılım gerçekleşmiş ama hacimli gelmemiş arkadaşlar. Bakın kırılım ciddi manada hacimli gelmemiş ama önemli bir kırılım. Tabii ki Gala gibi hemen gitmeyebilir ama e, önümüzdeki günlerde yükselme ihtimali yüksek arkadaşlar. Hemen şöyle de alalım. Biliyorsunuz biz bunu daha önce de analiz yapmıştım ben. Bakın bu bölgeden de aldığımız zaman ne kadar çok noktaya temas ettirdiğimizi görebiliyorsunuz ve dolayısıyla bu bölge kırılmış. beş altmış dokuz seviyesi üzerinde kaldığı sürece ilk hedefinin yedi on dokuz, daha sonra da sekiz on sekiz seviyelerine doğru yükselişin devam etmesi beklenir arkadaşlar S N X'te de. Son analizimiz T R B arkadaşlar. Evet, T R B'ye de baktığımız zaman da o da dip fiyatlarda arkadaşlar. Bakın ciddi manada dip fiyatlarda, yani yüz kırk dolar seviyelerindeydi. yüz altmış dolar seviyelerinden on beş dolar seviyelerine düşmüş. Gerçekten ciddi manada bir geri çekilme. Hacim tarafına baktığımız zaman ortalamanın üzerinde bir hacim ve bu bölgeden gelen trend şu an için yukarı yönlü. Evet, bu bölgeden kısa mesafede aldığımız alçalan trend yukarı yönlü kırılmış durumda. Bakın bu bölgeden aldığımız trend yukarı yönlü şu an için kırılmış ve üzerinde kapanışlar yapmış.
Şu an için yirmi iki elli altı seviyesi üzerinde kaldığı sürece otuz dolar hedef olarak takip edilebilir arkadaşlar. Bakın burası daha önce direnç olarak çalışmış. Bu seviye hedef olarak takip edilebilir. yirmi iki elli altı seviyesi altında stop olmak şartıyla otuz dolar seviyeleri hedef olarak takip edebilir. otuz dolar geçilmesiyle otuz beş dolar ve kırk dolar hedef olarak takip edilebilir arkadaşlar. T R B için de şu an için söyleyeceklerim bunlar. Evet arkadaşlar, bugün için söyleyeceklerimiz bunlar. Bitcoin tarafında son olarak kırk bir bin dokuz yüz elli seviyesi direnç olarak takip edeceğimiz nokta kırılmasıyla beraber kırk üç bin yedi yüz seviyelerine kadar yükselişin devam etmesi beklenir. Aşağıda kırk bin sekiz yüz ve kırk bin altı yüz seviyeleri önemli destek noktaları. Bu destek seviyelerini takip edeceğiz. Eğer geri çekilmelerde aşağı yönlü kırılması otuz dokuz bin altı yüz elli ve otuz dokuz bin üç yüz seviyeleri sonraki destek noktaları arkadaşlar Bitcoin tarafında. Kanala destek olmak için beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.